Hatay Büyükşehir Belediyesi zeytin toplama döneminde yoğun olarak faaliyet gösteren zeytinyağı fabrikalarına yönelik denetimlerini arttırdı. Hatay Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Hizmetler ve Zabıta Dairesi Başkanlıklarının Antakya, Defne ve Hassa ilçelerinde ortaklaşa düzenledikleri denetimlerde üretim esnasında oluşabilecek olumsuzlukların önüne geçmek amacıyla işletmelerin hijyen şartları ve sağlık standartlarına uygunluğuna yönelik kontroller gıda mühendisleri tarafından yapıldı. Ayrıca yapılan denetimler kapsamında zabıta personeli tarafından fabrikaların ÇED raporları, yangın tüpü ve iş yeri açma ve çalıştırma ruhsatı kontrolleri yapılarak gerekli görülen uyarı ve önerilerde bulunuldu. Yetkililer uygun şartları sağlayamayan zeytinyağı fabrikalarına tutanak tutarak cezai işlemler uygulandığını ifade ederken halk sağlığını korumak hedefiyle gerçekleştirilen denetlemelerin il genelinde ve birçok alanda süreceğini de belirtti.